Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, aklındaki kişiden bir adım bekleyen, iletişim bekleyen takipçilerim. Bu videoya denk geldiyseniz şu anın konusu iletişim olacak. Bekleyen herkesin niyetine, iletişimde sıkıntı yaşayan, ayrılık yaşayan, bir adım atmasını bekleyen arkadaşlarım, sizlerin niyetine şu an bu açılımı gerçekleştireceğim. Niyetlerinizi niyetime dahil ediyorum. Size aracı ve kanal olmaya niyet ediyorum. En doğru bilgiye, en doğru enerji akışına da niyet ederek anın enerjisinde aklınızdaki kişinin bilinçaltına girip şöyle bir orayı deşelim. Bakalım neler çıkacak, bir adım var mı, iletişim söz konusu mu, öyle bir istek, öyle bir arzu, düşünce var mı? Sizinle ilgili düşünceleri neymiş? Bir kurcalayalım bakalım neler çıkacak bunun altından. Abone olmadan izleyen sevgili ruhdaşlarım, lütfen sizlerden ricam abone olarak izlerseniz alma verme dengesini korumak adına. Bunun için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler butonu aktif arkadaşlar. Oradan yapacağınız katkılar sokak hayvanlarına gidecek. Bunu unutmayalım lütfen. Sokak canlarına bir kap mama, bir kap su veya tedavi amaçlı denk geldiğim bütün sokak hayvanlarına yardım etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Fakat oradan yapacağınız yardımlar bu yönde değerlendirilecek. Bunu unutmadan lütfen katkı sağlamak isteyen arkadaşlarım, bütçenize ne uygun ise, ister 10 ister 20, yani ne gelirse elinizden hepsine açığım. Lütfen bunu unutmayalım. Şimdiden çok teşekkür ederim hepinize. Şimdi arkadaşlar, YouTube'da aktif olduğum kadar Instagram'da da bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Orada genelde Reels olarak paylaşıyorum. Eğer beni oradan da takibe alırsanız çok sevinirim. Şöyle paralel ilerlemeye çalışıyorum. Daha fazla kitleye ulaşabilmek, aileyi biraz daha büyütebilmek adına sonrasında canlı yayınlarımız da olacak. Sonrasında üyelikler olacak arkadaşlar. Üyelere özel açılımlar yapmayı planlıyorum. Özel videolar çekmeyi planlıyorum. Ve ileriki zamanlarda belki aranızdan birilerini seçerek en çok yorum yazan, en çok beğenen, en çok takipte kalan bir arkadaşımızı seçerek şöyle özel bakım, ücretsiz bir özel bakım olarak ilerlemeyi düşünüyorum eğer ilginizi çekerse.
Şimdi aklınızdaki kişiye odaklandıysanız bir iletişim, bir haber, bir zeytin dalı, bir barış bekleyen herkesin niyetini niyetime dahil ediyorum. Sizlere aracı, sizlere kanal olmaya niyet ediyorum. Kendimi de artık bu enerjiden üzerimde kalmaması adına koruma altına almaya niyet ediyorum. Sadece aracı ve sadece kanal olmak adına niyetim. Evet arkadaşlar, bakalım aklınızdaki kişinin anlık duygusu, düşüncesi, durumu neymiş? Önce onu soralım. Şu anın enerjisinde böyle sonsuz bir sevgi, sonsuz bir şefkat, güzellik, iyilik, büyüleyici bir dönemdeyim dedi. Sanki yeni aşık olmuş, sanki yeni bir şeylerin farkına varmış, sanki duygularında bir coşku yaşıyor gibi alabiliriz bunu arkadaşlar. Kalbinin derinlerine inen bir duygu durumu söz konusu. Bir farkındalık, bir sanki hani uzaklaşırsınız da birisinden o an anlarsınız aslında kıymetini, değerini ya. O sanki böyle onun kalbinde, duygusunda bir coşku, bir heyecan, bir patlama enerjisi yaratmış gibi duruyor. Şu anın enerjisinde şöyle kendisi bir aile ortamında mutlu, mesut, güzel giden bir süreçte ve kendi hisleriyle ilgili bazı farkındalıklar yaşamakta bu süreçte. Ama bu sizinle ilgili mi? Acaba size olan ilgisi mi bu? Başka birine bir ilgisi mi? Başka birileri var mı? Şu anın enerjisinde başka biri olarak değil ama daha böyle kendini keşfetmek, daha duygularının farkına varıp bu duyguları hissetmek ve onların ne olduğunu anlamaya çalışmak. Birlikteydiniz veya değildiniz veya yeni ayrıldınız ve tekrar bir iletişim, tekrar bir barışma bekliyorsunuz. Ama bu kişi şu an eğer birlikte olup ayrıldıysanız bir özgürce özgürlüğünün tadına varmış bu süreçte. Bu duyguyu yeniden yaşıyor olabilir. Bu onu biraz böyle boşluğa sürüklemiş olabilir. Bu heyecana kapılıp önünü görmeden ilerlediği bir sürece geçmiş bu dönemde. Ama böyle yine de bir eksiklik var içinde. Bir yoksunluk hissi. Bir maceraya atılıyor evet ama önünü göremiyor. Yani doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Onu çok algılayamıyor. Ama dediğim gibi bu heyecan kısa sürüyor arkadaşlar. Bu heyecan kısa sürüyor çünkü burada bir iletişim var.
Sanıyorum bu ayrılık sürecinde buradaki duygularını, hislerini daha net anlama fırsatı bulmuş gibi duruyor. Çünkü burada bakın eskiye bir özlem var. Bu aşka, bu sevgiye tekrar bu bütünlüğe geçme çabası var. Yani bir iletişim söz konusu. Özgür olmak, evet, maceraya atılmak, evet, bunlar bir süreliğine hoşuna gitmiş gibi gözükse de içinde bir yerde bu duygular ağır basmış arkadaşlar. Bir özlem, bir hasret söz konusu burada. Fakat kendine sanki biraz da yediremiyor gibi kendini mutlu gösterme çabasına da girmiş olabilir. Aileyle vakit geçirerek, ailesiyle bir bütünlük, bir beraberlik içinde olarak sanki biraz size kendini böyle ben iyiyim ya, yok benim bir şeyim, özgürüm, geziyorum, tozuyorum, gayet iyiyim, <laughs> gayet eğleniyorum havası yaratmış olabilir. Ama burada sanki böyle bir ilahi sistem tarafından da tekrar bir araya gelmek olarak veriyor. Yani ne tarafa doğru giderse gitsin geri geri o adımlar size doğru gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, çifte bir anahtar. Aziz kartı, bakın elinde iki anahtar tutuyor arkadaşlar. Bir bilgi, bir şeylerin ortaya çıkması, bir şeylerin oturması, duyguların daha anlaşılır olması, açığa çıkması, netleşmesi, netlik kazanması gibi alabiliriz. Ve çift taraflı anahtar aslında ikinizin arasında olan bağlantıyı ve çekimi de anlatıyor arkadaşlar. Bu kapıyı ikiniz birlikte açacaksınız gibi görünüyor. Yani karşılıklı belki oturup konuşmalar, yüzleşmeler söz konusu olabilir. Fakat burada bir adım atılacak ve ardından bir dünya kartı, bir tamamlanma gözüktü arkadaşlar. Ex partnerinizle tekrar barışmak isteyenler veya ayrıldığı sevdiğinden işte bir kavga edildi, küsüldü, ayrıldı. Burada tekrar bir barışma söz konusu, geri adımlar söz konusu. Kısa süreli bir özgürlük, bir macera hissi oluşsa da o kişinin içinde bu uzun sürmüyor arkadaşlar. Biraz aileyle ilgili bazı meseleler de olabilir işin içinde. Burada bunlar yoluna girdikten sonra sanıyorum tekrar bir U dönüşü olarak veriyor ve bir tamamlanma olarak veriyor sizin için. Ve bakın sizin istekleriniz, dilekleriniz artık netleşecek ve somut olarak elinize bir şeyler geçecek olarak veriyor. Yani bu kişiden eğer ki birlikte olmadan önce bak ben artık bunu bunu istemiyorum, ben artık şöyle davranmanı istiyorum, bunları yapmanı istiyorum, bunlara dikkat etmeni istiyorum gibi bazı sözleşmeler, anlaşmalar yapabilirsiniz arkadaşlar ve bu olumlu sonuçlanacak olarak veriyor. Yani dileklerinize, isteklerinize kavuşacaksınız olarak veriyor ve bu döngü, bakın kadersel bir döngüdesiniz. Yani kaderinizde bu kişi var ise zaten bu kişiyle tekrar iletişim, tekrar bir birliktelik, beraberlik söz konusu. Her ne kadar birbirinizden kaçsanız da veya engeller olsa da aranızda, burada tekrar bir kavuşma, bir buluşma kadersel olarak da var. Yani ne olursa olsun, araya ne girmiş olursa olsun tekrar bu döngünün içine giriyorsunuz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi adım atacak olarak veriyor. Hiç merak etmeyin. Eğer siz de bunu istiyorsanız beklediğinize değecek olarak göründü. Şimdi bakalım sizinle ilgili gerçek duyguları, düşünceleri nedir diye soralım. Bilinçaltında yatan gerçek duyguları neymiş? Size karşı olan düşünceleri neymiş? Hemen onu da bir irdeleyelim, oradan çıkaralım. Evet, biraz çıkmazda hissettiği konular var sizinle ilgili. Yüzleşmeler yaşanmalı. Size bir itirafta bulunmak istiyor olabilir arkadaşlar. Seviyorum, ilişkimiz gayet güzel ilerliyor. Ben aslında duygusal olarak sana karşı çok fazla şey hissediyorum. Duygularımla hareket ediyorum. Ama benim çıkmazda olduğum bazı konularım, bazı sorunlarım var. Bunlarla yüzleşiyorum ve bunları belki sana itiraf edeceğim, seninle paylaşacağım dediği bazı durumlar var arkadaşlar. Ve zeytin dalı, yani bir barış söz konusu. Siz de onu sanki daha iyi anlama fırsatı yakalıyorsunuz burada. Bu itiraftan sonra kendini ifade edip çıkmazda olduğu konu her neyse size bunu açıkladığında siz onu affediyorsunuz arkadaşlar. Ve burada affettiğiniz şeyle ilgili ona karşı sanıyorum biraz daha anlayışlı ve hoşgörülü ve çaba içinde oluyorsunuz artık. Çünkü anlamaya başlıyorsunuz, nedenini anlıyorsunuz, neden böyle olduğunu, neden böyle davrandığını anlıyorsunuz.
Bu hüzün, bu kalp kırıklığı, onun yarattığı bu hüzün ve kalp kırıklığı aslına bakarsanız bu sizden sakladığı durumla ilgili, kendi hayatında belki de ailesinde yaşadığı durumlarla ilgili. Ve sizin için bakın burada da yine kadersel bir zamanlama verdi. Yani bir şifalanma dönemi olabilir ikiniz arasında, bu ilişki arasında bir şifa söz konusu arkadaşlar. Ve bakın şifa dedikten sonra kavuşma kartımızı da verdi. Yani bu kişi bilinçaltında da size karşı bir itirafta bulunmak istiyor arkadaşlar. Sakladığı ev ile hane ile ilgili bazı mevzuları var ve bunu sizinle paylaştıktan sonra sanıyorum ki sizin de daha net anlayacağınız bazı durumlar, bazı mevzular olacak. Birbirinize karşı aslında burada gayet de güzel duygular çıktı. Ayrılık sebebiniz her neyse bununla ilgili tekrar bir konuşma, yüzleşme yaşayabilirsiniz. Ama sanıyorum ki bu öyle aldatma vesaire gibi değil de daha çok ailevi nedenler, ailevi sorunlar olarak veriyor arkadaşlar. Şöyle bir de ilerleyen dönem için bakalım birlikteliğiniz nasıl gidebilir, neler olabilir? Bir de şöyle klasik tarot destesinden bir soralım. Evet, güzel, güvenilir bir ilişki yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Romantik bir eş olabilir o kişi size. Sizinle ilgili düşünceleri ve planları var. Bir fırsat, bir müjde haberi, müjdeli bir haber. Belki de size bir teklifte bulunabilir arkadaşlar. Öyle alabiliriz. Çünkü o da kendi duygularından emin ve artık sırtını ona engel olan kişilere dönüp sizinle birlikte devam etmek istediğini söyledi. Yani aklında fikrinde aslında siz varsınız. Kesinlikle bir aldatılma veya aldatma enerjisi göremedim. Burada daha çok ailevi nedenler görünüyor arkadaşlar. Yaşadığınız şey her neyse, yani bu videoya denk gelen arkadaşlarım, size uymayanları lütfen almayın. Burada çıkan enerjiler daha çok barışmak isteyen, adım atmak isteyen, ayrılık yaşayan, küslük yaşayan arkadaşlarım, ailevi sorunlarla ilgili bazı mevzular nedeniyle ayrılmış olanlar, aldatılanlar vesaire değil arkadaşlar. Bu video sizin için değil, onu belirteyim. Sonra aşağıya hiç uymadı, bana uymadı diye belirtiyorsunuz. Evet, uymayabilir. Herkese her şey uymuyor. Ama bu açılım bu arkadaşlarımı kapsıyor. Lütfen sadece bu arkadaşlarım, uyumlanan arkadaşlarım alıp kabul etsin. Bunu da bu şekilde mühürleyelim. Sizin için güzel bir süreç var. Güzel bir dönem başlıyor. Aklınızdaki kişiyle bir Evlilik teklifi olabilir. Yani ciddiyete binecek bir durum olabilir bu barış sürecinden sonra. Fakat bu kişi ailesine sırtını dönecek olabilir. Aile değilse de bazı başka mevzular, engel olan bazı kişiler veya engeller her ne ise onlara artık sırtını dönüp bunlarla ilgili çözüm bulup sizinle yola devam etme isteği olarak alabiliriz. Bakın, süpürüp atacağım hayatımdan bize engel olan kişileri diyor. Yani çıkarmak zorunda kaldığı bazı kişiler var. Çünkü güneş o zaman doğacak ikimiz için güzel aydınlık ve müjdeli günler, müjdeli haberler. Biz bütün bu aydınlığa, bütün bu ışığa değeriz. Bizim aşkımız buna değer dediği bir dönemde. Yeni fikirler, yeni tecrübeler, yeni olaylar, yeni ilhamlar, bir olgunluk, yani bir başarı dönemine girecek sizinle birlikte. İyiye gidecek. Sizinle yürüdüğü zaman iyiye gidecek. Biraz korkuları olabilir. Arkasında bırakacağı veya yeni başlangıçlar yapacağı için korkuyor olabilir. Fakat korkuları korktuğu gibi olmayacak. Yani endişeleri boşa çıkacak olarak veriyor. Çünkü sizinle birlikteyken güzel bir sürece geçiş var. Yeni kapılar, yeni fırsatlar açılacak olarak veriyor arkadaşlar. Ve yüz yüze gelinecek, açık konuşmak en doğrusu. Burada temiz hesaplaşmalar var ve bu hesaplaşmaların sonunda da iyiye ve güzele açılan kapılar, fırsatlar söz konusu birlikte. Evet, iletişim bekleyen arkadaşlarım, tekrar beraber olmak isteyen, bu ilişkiye bir şans vermek isteyen veya mecburen ayrılıp da tekrar birleşme gününü bekleyen, engellerin kalkmasını bekleyen arkadaşlarım, engeller açılıyor, ortadan kalkıyor, hiç merak etmeyin. Bu kişi sadece sizi düşünüyor şu anın enerjisinde. Kesinlikle aklında başka şeyler yok. Çözüm odaklı, çözüm arayışı içinde bir şeyleri halletmesi gerekiyor. Bir ayrılık döneminde biraz şöyle belki başka yoldan gidebilirim, belki yeniliklere, maceralara atılabilirim dediği birkaç gün geçirmiş olabilir ama sonrasında hemen yokluğunuzu en derinde hissetmiş ve o sevgiyi, o aşkı daha net anlamış, bir farkındalık yaşamış. Tekrar bu yüzden artık daha kararlı, daha olgun, daha aydın görüşlü olarak size dönecek, sizinle iletişime geçecek olarak veriyor.
Evet arkadaşlarım, günün açılımı da burada sona erdi. Umarım herkese şifa olur, bütünün sizin hayrınıza olur. Ben sadece akan enerjileri okudum arkadaşlar. Siz de uyanı alın, uymayanı evrene postalayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. İyi kalın, sağlıklı kalın, aşkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.